Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Bu videoyu neden açtım? Neden, neden Zehra sana ne oldu? Sen neden bu videodasın diye soracak olanlara yarın çok önemli misafirlerim geliyor. Çok zengin. <laughs> Şaka şaka. Erdal'ın amcaları, amcasının karıları falan, kızları falan gelecek. O yüzden ben de hemen hazırlık yapmak istedim. Şimdi burada görüyorsunuz kuru dolmam, patlıcan, patlıcan ve biberlerim var. Şimdi dedim ki Zehra dedim sen bu işi öğrendin. Gel beraber yapalım şu kuru patlıcan dolmasını tekrardan dedim. Onlara güzel bir lezzet yaşat dedim Zehra Zehra. O yüzden buraya sıcak suyumu koydum. Bunu kaynamasını bekliyorum. Daha sonra buraya da ee, şey koydum. Pirincimi koydum suda. Şey bazıları koymaz ama ben koydum. Ondan sonra makarna salatası yaptım ve sizinle beraber pasta yapmıştım hatırlarsanız ki. Bunlar burada kalsın. Şimdi biz çok güzel bir şekilde iç harçlarımızı, her şeyimizi ayarlayacağız. Bunu aldım. Kıymamızı aldık. Ondan sonra salça çıkaracağım. Bütün, bütün malzemelerimi çıkartayım. Daha sonra zorluk yaşamayayım. Daha sonra ne çıkartacağız biliyor musunuz? Hmm, domates çıkartmam gerekiyor. Bir dakika. Domates çıkartalım. Çünkü lahmacunun içine domates koyacağım. Ama bunlar sert biraz ya. Keşke biraz daha yumuşak. Domates çıkarttım. Bunlar burada kalsın. Başka bir şeye ihtiyacım var mı diye son kez dolabı bir inceleyelim. Aklıma gelen bir şey var mı? Bunlar ekşisi. Çıkartıyorum kuru dolmada kullanmak için. Isotum falan da var. Daha sonra sarımsak çıkartacağım. Şöyle bir bar sarımsak aldım. Bunu da lahmacun için kullanacağım. Burada da soğanlarım ve patateslerim var. Şimdi sizinle beraber bu yola baş koyup bunları halledeceğiz. Şimdi ilk başta kuru patlıcan ve biberlerimi koyacağım. Tamamdır. Şimdi getirdim. Getirdim. Şöyle. Önceki bağımdan kalmış şu kadarcık vardı. Onları bir... Ay bunun da şeyi varmış. Bir dakika. Makas. Şöyle.
Attım. Burada da var. Onu da atalım. Ay, birbirine karıştı. Zengin olunca böyle oluyor arkadaşlar. Zengin misafirde el ayak dolaşır. Allah'ım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar yedi yirmi dört elimi yıkıyorum. Sakın bana pis temiz söylemeyin. Vallahi keserim ha. Ocağımın üstü de temiz. Yani zaten öyle şeyler lütfen rica şartla. Ondan sonra patlıcanım vardı. Patlıcanımızı koyalım haşlamaya. Bu öncekinden kalma patlıcanlar. Onları da koyuyorum. Biraz fazla yapacağım. Çünkü gerçekten çok güzel oluyor. Koyduk. Şimdi şu bağı açacağım. Biraz fazla yapmayı düşünüyorum. Az yapmayacağım. Az sevmiyorum arkadaşlar. Ben az yemek nefret ediyorum yani. Şöyle doldurayım. Keşke yarışmada da kuru patlıcan dolması yapsaymışım. Ama herkes yaptığı için o yemek seçeneğini kabul etmiyorlar işte. Her yemeği kabul etmiyorlardı maalesef. Şöyle fazla fazla koyalım. Fazlanın zararı gelmez. Hem bir de benim evime zaten çok misafir geliyor. Komşularıma falan da gönderirim. Biber çok güzel oluyor. Biberden de koyacağım valla. Biraz fazla koyalım. Şöyle birkaç tane daha yeterli olur. Şu kadar kaldı. Şimdi şunları kestim uçlarından. Şöyle bağlayacağım. Sonra tekrar asacağım. Evet. Şimdi gelelim. Şunu bir tur karıştıralım. Arkadaşlar çok haşlanırsa hamur gibi olur. Aman dikkat edelim. Aman gözümüzü ayırmayalım. Dikkatli bir şekilde yapalım. Bu yeter mi acaba ya? Ay. Yeter. Evet bu yeter, tamam. Bir şey olmaz. Şu kadar. Haşlansın. Şimdi iç harcımızı yapmaya geçeceğiz. Tamam mı? Şimdi burada su, suyla pirinç var, tamam mı? Şimdi bu pirinci Suda güzel bir şekilde şeyini alacağız, nişastasını. O yüzden güzel bir şekilde yıkamamız gerekiyor. Nişastasını alırsak bizim için şöyle bakın. Şöyle göstereyim. İnce görmüş olun. Beyaz berrak bir su olacak. Ben zaten bunu suya koymadan önce de tamamdır. Daha sonra sonra hemen soğanlarımızı keselim. Bakın arkadaşlar, bu bıçağı BİM'den aldım. O kadar iyi ki. Bu arada soğanları bakın küçücük küçücük, incecik incecik kesmemiz gerekiyor. Ağza çok gelmesin. Ben ağza çok gelince nefret ediyorum ya. Hiç sevmem. Elimizden geldiğince en küçük boyutta kesmeye çalışacağız.
Soğanı, domatesi doğradık. Şimdi bol yağ koyuyoruz arkadaşlar. Yağ sever dolma. O yüzden yağ acımıyoruz. Sonra tuzunu döküyoruz. Geçen sefer çok az tuzlu olmuştu. Nar ekşisi. Bol bol. Pişirirken de nar ekşisiyle pişireceğim. Bu da tamamdır. Ve kıyma koyacağım içerisine. Ama çok koymayacağım. Yaklaşık şöyle bakın. Şu kadar koysam benim için. Yani burada bu dört yüz gramsa ne kadarını koyacağım biliyor musunuz? Yaklaşık üç yüz gramını neredeyse koydum. Tamam. Zaten etle pişireceğim bunu. Şunu da şöyle biraz daha koyayım. Zehra cimrilik yapma Zehra. Ondan sonra kahretmesin. Hemen bir, iki kaşık daha salça koyuyorum. Keşke biber salçam da olsaydı, mis gibi olurdu. Çok güzel olurdu. Isot. Bol bol. Kara şey, ay bunu yanlışlıkla getirdim. Hafif pul biber çünkü içinde isot var. Biber de acılı, yeter bu kadar. Karabiber bol baharatlı olsun. Kırmızı toz biber bol olsun. Arkadaşlar ben bu e, dolmaların içinde yedi baharı hiç sevmiyorum. Arkadaşlar yedi baharı kullanmayın ya. Yedi bahar her şeyde kullanılmaz ya. Bol bol nane koyuyorum. Ve şimdi bu harcımı güzel bir şekilde, güzel mi güzel bir şekilde karıştırıyorum.
Arkadaşlar keşke şu iç harcı böyle hani böyle çiğ çiğ bile yersiniz. O kadar güzel oldu. O kadar güzel oldu gerçekten. Böyle bol baharatlı, böyle bol yağlı olması gerektiği gibi. Tamamdır. Şimdi benim böyle kemikli etim var. Dilara bana vermişti. Kurban kesmişlerdi. Allah razı olsun. Böyle kemikli etim var. Şimdi ben bunu tenceremin dibine koyacağım. Tenceremin dibine koyacağım ki hem benim için daha iyi olsun. Bir tane tabak çıkarttım. Tenceremin dibine bunu koydum. Daha sonra hemen sizi buraya alıyorum hemen. Ve bu kemikli etimi yıkamama gerek yok arkadaşlar. Kemikli etimi de koydum. Şimdi dolmaları ellerimizi yıkayıp geldik arkadaşlar. Hemen patlıcan ve şey dolmasına hemen başlamak istiyorum. Çünkü bir sürü işimiz gücümüz var. Bunu güzelce doldurup işimi bitirip hemen diğer yapmam gerekenleri yapmam gerekiyor artık. Bunu çok fazla doldurmuyorum. Bakın çok fazla doldurursak kötü oluyor. Sıkış sıkış oluyor. Böyle böyle dolduracağım. Vallahi siz, sizle eğer bunları yapmasaydım yemin ederim bana güç gelmezdi, yapma gücü. İyi ki varsınız. Sizin <laughs> sayenizde yemin ederim bu gücü alıyorum. Yoksa ben o telefonun başında Reels kaydıra kaydıra yemin ederim hiçbir şey de yapamazdım yani. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi doldurup ağzını kapatıp bir şekilde koyuyorum. Böyle böyle devam edeceğiz. Bakın böyle yırtık bir tane gelmiş, tamam mı? Burada benim YouTube yorumcularda dediler ki al bunu sarma gibi sar. O yüzden şunu şöyle koyuyorum. Bakın ucuna koydum. Şöyle şöyle koyup şöyle yapıyorum. Onların dediği gibi. Tamamdır. Yırtık olanları o şekilde hallediyorum. Arkadaşlar kamera açıkken insan biraz hani ister istemez şey oluyor. Hani insanların midesi bulanıyor mu? Ay şimdi derler mi? Iy elini soktu falan diye. Ama yemin ederim sürekli elim suyun içerisinde, deterjanın içerisinde arkadaşlar ve mecbur elimle yapmak zorundayım. Ben bunu başka elimin yani neyle yapacağım Allah aşkına? Şöyle doldurduk. Neyle yapayım arkadaşlar ben bunu başka? Elimle yapacağım da. Hı. Bu arada markete gittim. Mesela bak ben burada kırk beş elli bağı, kırk beş elli bağı, bir bağın içerisinde kırk beş elli tane vardı. Ben bu bağı kaça aldım biliyor musunuz? yüz seksene aldım. Gittim bugün markette baktım arkadaşlar. İnanamayacaksınız ama içerisinde yirmi tane vardı. yirmi tane vardı, yüz elli liraydı. Şöyle göstereyim size de. Şöyle şöyle yapıp tencereme koyuyorum. Zaten ağızları asla açılmıyor. Zaten kıyma da koyduğum için içerisine asla açılmıyor.
Şöyle koyup bak küçükleri de böyle böyle yapıyorum. Allah'ım sen utandırma ya Rabbi. Arkadaşlar bunlar zengin zengin arkadaşlar, bunlar zengin. Allah'ım. Allah'ım sen utandırma. Yapıyorum. Şöyle şöyle devam ediyorum. Siz bir kenarda bekleyin. Ben şimdi tencereyi bitirip <laughs> tencereyi bitirdikten sonra yanınıza geleceğim. Arkadaşlar kuru dolmam bitti. Yemin ederim. Kamerada neden böyle gözüküyor bilmiyorum ama hani pilavlar biraz üstüne çıkmış ama onları sorun yapmayın. Mükemmel oldu. Kocaman bir tencere böyle koydum. Şimdi bunun ağzını kapatacağım. Bunu dolaba koyacağım. Yarın pişireceğim. Ben çok yorulduğum için kendime bir kahve yaptım. Çayım da üstünde. Yanıma da bir tane canga. Şimdi ben bu cangayı yiyip biraz güçlenip diğer yemeklerimi yapmaya geçeceğim. Tamam mı? Siz de beni bekleyin. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar dolmamızı bitirdik. Şimdi hazır bana bir güç gelmişken hemen lahmacunu da halledeyim. Yoksa ben bu işin içinden çıkamam. Şimdi soğanları doğruyorum, tamam mı? Arkadaşlar ben annem usulü yapıyorum. Benim annem bu şekilde iç yapıyor. Ve gerçekten çok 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 güzel oluyor. O yüzden size de göstermek istiyorum. İlk önce soğanlarımı bir soyayım. Ama maydanozum yok. O yüzden maydanozu yarın katacağım içine. Sadece şu an gerekli olan malzemelerimizi koyalım bunları. Şöyle. Normalde biraz daha keşke soğanım olsaydı çok iyi olurdu aslında. İki tane daha soğana ihtiyacım var. Tamamdır. Şimdi bunları yıkayacağım. Tamamdır. Şimdi şöyle atayım. Şimdi bunları koydum ya içine. Hemen sarımsaklarım var. Onlar bu, burada yanımda dursun. Soğanları hemen yapalım. Of, gözlerim nasıl yandı. Arkadaşlar e, sakın e, soğanları çok büyük doğramayın. Küçücük olması gerekiyor. Küçücük olursa her zaman içinde daha güzel. Of gözlerim. Daha güzel olur. Ay gözlerim, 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 gözlerim. Şimdi domateslerimi koyacağım içine. Veylo. Şöyle şu saplarından ayırayım. Bol domates koyuyorum.
Hemen bunu da. Şimdi içerisine sarımsaklarımı koyacağım. Bol sarımsak arkadaşlar, bakın. Lahmacun diyorsam bol sarımsaklı olacak. Onda bir hani e, gidiyoruz lokantalara, neden bu kadar hani güzel oluyor diyorsanız bol e, domates, bol maydanoz ve sarımsaktan geçiyor. Gerçekten bakın, lokantalara gittiğimizde zaten eti çok fazla asla koymazlar. Bunun taktiği her zaman bol maydanoz, bol sarımsak ve küçük küçük olmaları. O yüzden şimdi sarımsaklarımı da domateslerin içine koyuyorum ki bunu da dönerken daha rahat dönsün. Hemen bunları da içine attım. Şu lahmacunu da bitireyim. Soğanım olsaydı bu akşam böreği de yapacaktım ama soğanım olmadığı için böreği yapamayacağım galiba. Üf, yapsaydım elimin altından geçseydi çok iyi olurdu. Sonra sıkıştırmak istemiyorum. Ya da şöyle yaparım. Haşlarım patatesleri bence. Haşlayayım. Yarın hazır olsun. Yarın soğan aldırdığımda hemen yaparım. Böyle börek de yapmak istiyorum yanına çünkü. Vallahi tam neredeyse bir diş sarımsak içine koyduk. Hemen kapatıyorum. Küçücük ezeceğiz. Tamamdır. Ezdim. Şimdi bunu da harçla buluşturdum. Arkadaşlar böyle suyumdan koydum. Zaten lahmacun için su koyacağım. Daha sonra şu kıymamı birazcık kalmıştı, onu döküyorum. Çok fazla yapmayacağım çünkü çok çeşit olacağı için ve kıymamı da koydum. Daha sonra ay kırmızı pul biber, ay kırmızı pul biber diyorum. Bunun adını unuttum arkadaşlar. Doğradığım hazır kırmızı biberleri de koyuyorum. Tamamdır.
Ellerimizi de yıkadık. Şimdi tuz, tuzu koyduk. Bol baharat. Bunu unutmayın. Karabiber, pul biber, isot, biraz daha isot ve bolca yağ, bolca yağ. Arkadaşlar şimdi ben yapıyorum ya, içinde maydanoz olmadığı için rengi kırmızı olacak. Ama yarın maydanozunu koyacağım. Ve salça. Tamamdır. Şimdi ben bunu güzelce yoğuracağım. Arkadaşlar bakın iç harcını yaptım. Sakın kötü düşünmeyin. Şimdi bunun içerisine maydanoz girmediği için hani bütün malzemelerimiz neredeyse kırmızıydı. Şimdi ben yarın maydanoz ve yeşil biber alacağım. Ee, onları da kattığım zaman zaten rengi tamamen değişecek. Zaten gördüğünüz gibi küçücük küçücük yaptım. Şimdi ben bunu da dolaba kaldıracağım. Dolmamı da dolaba kaldırdım. Şimdi patates ee, böreği için e, patateslere geçelim. Arkadaşlar en son patatesi haşlamakla kalmıştık. Patateslerimi haşladım. Soğan olmadığı için iç harcını yapamamıştım. E, markete gideceğim. Soğan alacağım. Maydanoz alacağım. Hmm. İçecek alırım, dolaba koyarım. Lahmacun harcının maydanozu, maydanozunu koyarım. Ee, sonra lahmacuncuya götürürüm. Şimdi sizinle beraber dolmayı ocağa koyacağım. Çünkü arkadaşlar birkaç saat yatmam gerekiyordu. Ee, çok çok yorulmuştum gerçekten. Ee, şu an neden böyle hazırlandım diye sorarsanız e, arkadaşımla beraber Milli Eğitim Bakanlığı'na gidecektik aslında. Ama onun çocuklarını bırakacak kimsesi olmadığı için gidemedik. Sıkıntı yok. Allah izin verirse hafta sonu gideceğiz. Şimdi ben dolmayı dolaptan çıkaracağım. Gel bakayım. Geldi. Tamamdır. Şimdi şöyle açayım. Gördüğünüz gibi. Şurada biraz zeytinyağı vardı. Dur. Şu zeytinyağını alayım. Şöyle açık bir şekilde şöyle Ben dolmayı, sarmayı böyle dinlenmiş bir şekilde seviyorum arkadaşlar. Direkt pişip yemeyi sevmiyorum. Dinlenecek. Dolma dediğin dinlenecek. Bir de bol yağda olur. Ne öyle kuru kuru. İh. İh. Neyse. Biraz daha zeytinyağı dökelim. Hı. Vallahi çok güzel. Şimdi size bir taktik göstereceğim. Nar ekşisini aldım, tamam mı? Burada kalanını göstereceğim şimdi size. Kabımın içine dökeceğim biraz. Döktüm. Sonra suyla açtım. Gelin bakayım göstereyim. Tekrar şuna biraz daha su koyup pişireceğim. Bakın hafif üstünü geçti. Görüyorsunuz. Tabağı bu şekilde koydum. Tamamdır. Vallahi o kadar yoruldum ki. Bir şey söyleyeyim mi? Normalde bu kadar yorulmam aslında. Ben eee, çocuk odasında dedim dur elbiseleri katlayayım yerleştireyim. Bir baktım ben çocuk odasını bir temizlemeye başladım. Dur dedim yatak odasına hafif temizleyeyim dedim. Bir baktım ben yatak odasına dip köşe girmeye başladım. Anam ağladı anam. Şimdi bir kahve yapacağım kendime. Şimdi ne yaptık? Makarna salatası yaptım. Pastamı bir gün öncesinden yapmıştım. Ondan sonra e, patatesimi haşladım. Daha sonra dolmamı yaptım. Lahmacunun iç harcını hazırladım. Evimi güzelce temizledim. Rabbime şükürler olsun. Bunları yaptık arkadaşlar. Vallahi Zehra yine yaptın yapacağını. Fincan çıkarayım. Bu arada saat on bir oldu ve hala hiç kimse kalkmadı. Normalde herkes şu an ayakta ve birbirine saldırmış olması gerekiyordu. Hiç kimse kalkmadı.
Makinem bozuldu. Meliha kız kardeşim. Makinanı, makinanı yolla Meliha. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. <coughs> Ee, yarın tekrardan vlog gelecek. Ne olur e, takip etmeyi, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Desteklerinize ihtiyacım var. Her zaman yanımda olduğunuzu hissetmeye ihtiyacım var. Çok teşekkür ederim şimdiden. Her konuda, her şey için görüşürüz.